Ödül, motivasyon ya da ceza diye baktığımız zaman aslında hem bu bilgi, bilginin kullanımı, hem o tırnak içerisinde çok üretken olup işi sürdürebilen ya da sürdüremeyen gruplara baktığımızda birkaç şey çok önem taşıyor. Bir tanesi neyin ödül olup neyin ceza olduğunu bilmek tam mümkün olmayabilir. Yani ne demek istiyorum? Tam da demin yine Hasan Hocam'ın söylediği o aslında bütün bilginin bir internette olduğu ve bizim bir video izleyerek bunu öğrenebileceğimiz. Ama bunu izleyecekken düğmeye basıp o videoyu açmak dünyanın en zor şeyi olabiliyor birisi için. Bilgiye ulaşmak kolay ama bu onun için bir zorluk ifade edebilir o an için. Ya da tam tersi bir sürü para, pul işte ya da bir başka bir şeyin yanında bir arkadaş grubundaki bir güzel yazışma diyelim. Ödül olabilir ve hani saatlerini o yazışmaya ayırabilir kişi. Onun ödülü odur. İnsan biraz daha bizim bildiğimizden karmaşık bir o endüstriyel ödül mekanizmalarından daha çok o bireysel faktörler o kadar ön planda ki ya da işte eve gidince o çocuğunun gözündeki ışıltıyı görmek o endüstrinin sağlayamayacağı bir şey olabilir. Biz o içsel olarak hep o söylediğimiz gibi kurduğumuz ihtiyaçlar ve arzular ve tabii ki erken dönem çocukluktan gelen o sürekli üzerinde döndüğümüz örüntüler aslında pek çok şey belirliyor. Tabii şunu da gözden kaçırmamakta fayda var. İnsanın gelişim sürecinde kültür, bu psikanalitik anlamda insanın arzusunun ötesinde demin konuştuğumuz o nöroadrenalin ve dopamin sisteminde birazcık gözden kaçan bir konu var diye düşünüyorum. Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde Sencan Sertçelik Hoca var. Onunla biz bir şimdi makale hazırlıyoruz bununla ilgili. Yine nörobiyolojik bir sendrom ama çocuklarda çok konuşuyoruz. Ne o? Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu değil mi? Bir ara çok gündemdeydi. Çok fazla bir tanı oranı vardı. Bir kısmı doğru yanlış bilmiyorum. Hani onunla ilgili araştırmalar olabilir. Ama şey birazcık karışık. Ne oluyor bu çocuklar büyüyünce? Şimdi dikkat eksikliği hiperaktivite sendromu hayat boyu. Çocukken dikkat eksikliği hiperaktivite sendromu. Tamam neyse %2, 5, 3 dedik. Hiç yetişkinlerde bu o kadar konuşulmuyor değil mi? Ve araştırmalara bakıyoruz şimdi. Çocukta varsa anne ya da babasında da var. Bir de o çocuklar şimdi büyüdü değil mi? Hani hiç yetişkinlerde olmadığını kabul edelim ve bu hayat boyu bir nörobiyolojik yine dopamin ve noradrenalin sistemiyle ilgili bir sendrom olduğunu düşünüyoruz en azından şimdilik. Ve onlar büyüyünce devam ediyor ama bu sendrom öyle ki aslında tam o deminki hikayedeki kişi de bu olabilir. Ben biraz özelliklerinden bahsedeyim mesela. Bakın belki tanıdık gelebilir. Nasıl oluyor? Dikkat eksikliği hiperaktivite sendromu genelde çocukken hiperaktiflikle gidiyor. Bu yaramaz, yerinde durmuyor, oturmuyor vesaire. Bu çocuklar büyüdükçe ya da bizler diyelim hiperaktivite azalıyor, dikkat